اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي ان يصيبكم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم هود او قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد فاستغفروا ربكم ثم توبوا اليه ان ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وانا لنراك فينا ضعيفا "ولولا رهضك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز". قال يا قوم أرهضي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيض. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتغبوا إني معكم رغيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة، وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها، الا بعدا لمدين كما بعدت ثمود ولقد ارسلنا موسى باياتنا وسلطان مبين الى فرعون وملئه فاتبعوا امر فرعون وما امر فرعون برشيد Euzu billahi minash shaytanir Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 231. sayfası. Hud suresinin 89 ila 97. ayeti kelimeleri. Peygamber Rabbimiz bir önceki dersimizde Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine yaptığı nasihatları bizlere anlatmıştı. Bugünkü dersimizde yine Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine olan nasihati devam ediyor. İlk ayeti kerimede "Ey kavmim! Bana olan muhalefetiniz, Hud kavminin, Salih kavminin ve Lut kavminin başına gelen bir felaketin sizin başınıza gelmesine sebep olmasına izin vermeyin. Yani onlardan ders alın." tevbe istiğfarda bulunun, Allah'a yönelin diye yaptığı nasihatler var. Ama onların küssahça senin dediklerini biz anlamıyoruz ve içimizde zayıf, güçsüz olarak da görüyoruz. Eğer kavmin olmasa kesinlikle seni taşlayarak öldürürüz dediğini Şuayb Aleyhisselam'ın da yapacağınızı yapın. Ben Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmuyorum ama kimin başına neler gelecek yakında göreceksiniz dediğini neticede helak olup gittiklerini yüce Rabbimiz bizlere anlatıyor. Son bölümde de Musa peygamberin Firavuna ve ileri gelen adamlarına peygamber olarak gönderildiğini ama Firavun'un hep zalim olarak davrandığını yüce Rabbimiz bizlere anlatıyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi esabe fiilidir. Esabe ifal babından esabe isabet etti ulaştı demektir. İkinci kelimemiz tubu fiilidir. Bunu Kur'an-ı Kerim'de çok görürsünüz. Mesela ya eyyühellezine amenu tubu ilallah. Evet tabe fiilinin emri hazırıdır. Cemidir aynı zamanda. Tabe yetubu. Tabe yöneldi tevbe etti yetubu tevbe eder yani yönelir. Mesela tubu ilallah Allah'a tevbe edin yani Allah'a yönelin demektir. Emri hazırı tüb şeklinde gelir. Tübü, tuba, tubu şeklinde de cemi oluyor. Tevbe edin, yönelin demektir. Üçüncü kelimemiz rahdun kelimesidir. İzafet olduğu için şuna şu terkibe izafet denir biliyorsunuz. İnşallah de bunu görürüz. İsmi muzafın tenvini hasfedilir. Rahdundur aslında bu ama izafe olduğu için o tenvini düşer. Rahdu olur. Rahdun kavim ve kabile, aşirat demektir. Aşirat, kavim, kabile demektir. Dördüncü kelimemiz muhiydun kelimesidir. Bu da ifal babındandır. Ehada yuhiydu. İhadaten muhiydun ismi faildir. Ehada kuşattı demektir. Muhidun kuşatan demektir. Ve son kelimemiz sevfe kelimesi. Bu aslında bir harftir. Her ne kadar böyle üç harfli gibi görünse de fiili muzarinin başına geldiğini söylemiştik emsile dersimizde. Fiili muzarinin başına gelir sevfe ve ileride anlamı verir. Te'alemune siz bileceksiniz demektir. Sevfe te'alemune olduğu zaman ileride bileceksiniz anlamında olmuş oluyor. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizin şu ilk iki ayeti kerimesi Şuayb Aleyhisselam'ın yaptığı nasihatleri bizlere anlatıyor. Bir önceki dersin son ayetinde de yine Şuayb Aleyhisselam'ın yaptığı muazzam nasihatler vardı. Neydi onlar? Birincisi ve ma en uhalifekum ila ma enhaakum anhu. Ben sizi yasakladığım şeyleri yapmaya niyetli değilim. Yani ben bir şeyi size yasakladıysam ben de ona mutlaka uyarım. Demek oluyor ki tebliğ yapan kişi bir şeyi yasaklıyorsa kendisi de ondan uzak durmalıdır. Bir şeyi emir ve tavsiye ediyorsa onu mutlaka yapmalıdır. İkincisi in uridu illal islaham mestadatu. Gücüm yettiği kadar ıslah etme derdindeyim ben diyor. Mümin de gücü yettiği kadar ıslah etme derdinde olmalıdır. Bir kötülük gördüğü zaman onu mutlaka değiştirmelidir, ona müdahale etmelidir. Men ra'a minkum münkaran falyughayyirhu bi Sizden biriniz bir münker gördüğü zaman, kötü bir şey gördüğü zaman onu eliyle yani gücüyle değiştirsin. Fe illem Eğer buna güç yetiremiyorsa fe bi diliyle değiştirsin. Fe yessadı yastadi fe eğer buna da güç yetiremiyorsa, söyleyemiyorsa da en azından kalbiyle buzesin ve zâlike azaful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Buyuruyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki tebliğ yapmak için illa peygamber olmak veya hoca olmak gerekmiyor. Men ra'a minkum ey insanlar sizden kim bir kötülük görürse diye peygamberimiz aleyhisselam bu ifadeyi bizlere sunmuştur. Bizim böyle bir görevimizin olduğunu bizlere hatırlatmıştır. Şuayb aleyhisselam gücüm yettiği kadar ıslah etme derdindeyim diyor ve sonra da diyor ki ve mâ tawfîkî illâ Benim başarım ancak Allah'ın yardımıyla olur. Allah'ın yardımı olmadan ben hiçbir şey yapamam. Eğer bir başarı elde ettiysem bu Mevla'nın ikramıdır diye güzel bir nasihatte bulunuyor başarılarımızın Allah'tan olduğunu bizlere hatırlatıyor. Aleyhi tevekkeltü ona yöneldim. Bizim de Allah'a yönelmemiz gerekir. Ve ileyhi ünibü ben her şeyimle ona yöneldim. Ona dayandım. Aleyhi tevekkeltü dediğimiz zaman ona güvendim. Ve ileyhi ünibü ona yöneliyorum. Yani yaptığım işi sadece onun rızası için yapıyorum gibi çok muazzam nasihat vermişti. Şuayb aleyhisselam şimdi kavmine nasihat etmeye devam ediyor. Tabi bu nasihatları bize de ediyor. <Sessizlik> Veya ya kavmi ey kavmim la ne? sakın ha sürüklemesin, sevk etmesin kimi kim sizi şikaki bana olan muhalefetiniz. Ey kavmim bana olan muhalefetiniz sakın ha sizi sürüklemesin. Neye? En yusibe isabet etmesine kime küm size neyin isabet etmesine mislu ma o şeyin benzerinin ki yani o azabın benzerinin ki esabe isabet etti kime kavme nuhin nuh kavmine ev veya kavme hudin hud kavmine ev veya kavme salihin salih peygamberin kavmine Şuayb Aleyhisselam dedi ki, Ey kavmim, Sakın ha bana karşı olan muhalefetiniz sizi Nuh kavminin veya Hud kavminin veya Salih kavminin başına gelen bir musibetin sizin başınıza gelmesine sevk etmesin. Yani bana aşırı muhalefetinizden dolayı Allah size aynen bu peygamberlerin kavimlerinin başına verdiği belaları getirebilir. Ben Allah'ın peygamberiyim. Ben Allah'ın elçisiyim. Bana olan muhalefet, bana olan düşmanlık Allah'a olan düşmanlıktır. Neticede onların başına gelen sizin de başınıza gelir. Bu muhalefetinin sebebiyle bunu yapmayın dedi Şuayb Aleyhisselam. Devamında dedi ki ve ma Lutin Lut peygamberin kavmi olmadı. Minküm sizden ne olmadı? Bi <laughs> ba'idin uzak olmadı. Yani başınızdaki şöyle yanı başınızdaki Lut kavminin başına gelenleri zaten biliyorsunuz. Burada bir baid'in uzak değil anlamı iki türlüdür. Ya yanı başınızdaki şu Lut kavminin başına gelenleri zaten biliyorsunuz. Çünkü coğrafi olarak çok yakın onlar birbirlerine veyahut da az bir zaman önce onların başına gelenleri zaten biliyorsunuz. Onlardan ibret alın. Bana muhalefet edip aynı akibete uğramayın diye nasihat etti Şuayb Aleyhisselam. Ve devamında dedi ki ve stagfiru af talebinde bulunun Rabbeküm Rabbinizden af talebinde bulunun iman edin şirki bırakın sümme sonra da tubu yönelin ileyhi o Allah'a yönelin. İnne Rabbi muhakkak benim Rabbim rahimun son derece merhametlidir. ve Vedudun kendisine yönelen kullarını çok sever Allah Celle Celaluhu. Evet, inne Rabbi rahimun, benim Rabbim merhametlidir. Tevbe edenin tevbesini kabul eder. Dünyada acilen azap etmez ve düdün ama müttaki kullar kendisine yönelen kulları sever. Bir baba düşünün, çocuklarının iaşesini, ibatesini karşılar. Ama kendisine karşı çok fazla itaatkar olana karşı Kalbinde ciddi bir sevgi vardır. Evet, Mevla merhametlidir. Dünyada herkese ikramda bulunur. Ama mümin kullarını çok sever Allah Celle Celaluhu. Devam edelim. Kalu <laughs> şuayb peygamberin kavmi dediler ki, ''Ya şuayb, ey şuayb, ma nefgahû'' ''Biz anlamıyoruz neyi kethîran birçoğunu, mimma o şeylerden ki tegûlü sen diyorsun.'' senin dediklerinin bir çoğunu biz anlamıyoruz dediler. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Şuayb için Hatibul Enbiya, peygamberlerin hatibi en güzel konuşanı diye ifade buyurmuştur. Onlar anlamıyor değiller aslında, anlamak istemiyorlar. Devamında diyorlar ki ve inna muhakkak biz le kesinlikle seni görüyoruz fina içimizde ne olarak görüyoruz? Zayıfen, zayıf olarak görüyoruz. E zayıfsa o zaman yapın yapacağınızı. Diyorlar ki, وَلَوْلَا رَحْضُكَ Eğer senin kavmin, aşiretin, kabilen olmasaydı, لَرَجَمْنَاكَ Kesinlikle seni taşlayarak öldürürdük. Ve ma zaten sen değilsin. Aleyna bizim yanımızda bi azizin çok değerli bir insan değilsin veya bir azizin güçlü bir insan değilsin dediler. Haşa. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi dediler ki, Ey Şuayb, senin dediklerinin çoğusunu biz anlamıyoruz ve seni içimizde zayıf olarak görüyoruz. Eğer kavmin aşiretin olmasaydı kesinlikle seni taşlayarak öldürürdük. Zaten sen bizim yanımızda değerli birisi değilsin veya sen bizim yanımızda güçlü birisi değilsin diyorlar. Yani güçlü olmayınca peygamber olamazsın diyorlar ve hürmet etmiyorlar, edemiyorlar. Peygamberler ne kadar uğraşmışlar, ne kadar mücadele vermişler. Hepsine selam olsun. Kale Şuayb Aleyhisselam dedi ki, Ya kavmi, ey kavmim, erahdi, benim kavmim, kabilem, aşiretim mi? E'azzü daha değerlidir. Aleyküm size göre minallahi Allah'tan. Şuayb Aleyhisselam dedi ki ey kavmim benim kavmim kabilem size göre Allah'tan daha mı değerlidir veya Allah'tan daha mı güçlüdür ki ve tehadütümü edindiniz hü o Allah'ı veraekum arkanızda nedir edindiniz? Vıhriyen arkaya atılmış değersiz bir şey gibi edindiniz. Öyle mi? Yani Allah Celle Celaluhu size göre benim kavmimden daha güçsüz birisi. Haşa size göre. Siz de Allah'ı sırtınızın arkasına attınız. Yani Allah'tan hiç bahsetmediniz. Dediniz ki eğer kavmin olmasaydı seni taşlayarak öldürürdük. Halbuki sizin demeniz gerekir ki o güçlü olan Allah'ın olmasaydı yapamazdık. Niye böyle diyorsunuz? Benim Allah'ım her şeye gücü yetendir. Siz bir de burada bocalıyorsunuz demek istiyor. Şuayb aleyhisselam. İnne Rabbi muhakkak benim Rabbim bima te'amelûne yaptıklarınızı muhîdun kuşatandır. ilmiyle kuşatandır. Sizi gücüyle kuşatandır. Size her türlü cezayı da zaten verecektir. Evet Şuayb aleyhisselam eğer kavmin olmasaydı seni kesinlikle taşlayarak öldürürdük diyen kavmine karşı dedi ki ey kavmim benim kavmim size göre Allah'tan daha mı değerlidir ki siz Allah'ı arkanıza attınız yani hiç değer vermediniz hiç Allah'tan bahsetmediniz muhakkak benim Rabbim sizin yaptıklarınızı ilmiyle kuşatandır. Şuayb aleyhisselam nasihattan sonra artık onlara meydan okuyor ve diyor ki Veya kavmi ey kavmim i'melu çalışın ala mekanetikum olanca gücünüze rağmen çalışın. Yani ne kadar imkanınız varsa ne yapmak istiyorsanız yapın. Yani hiçbir şeyi arkanıza koymayın. İnni muhakkak ki ben de amilun çalışıyorum. Ben de peygamberlik görevimi yapmaya devam edeceğim. Siz benimle alakalı ciddi şeylerden bahsediyorsunuz. Seni öldürmek istiyoruz diyorsunuz. Yapın. Elinizden ne geliyorsa yapın. Ben görevimi yapmaya devam edeceğim. Sevfe <laughs> ne? Yakında bileceksiniz. Kimi men o kimseyi ki ye'ti geliyor. Hi ona. Ne geliyor? Azabun azap geliyor. Öyle azap ki yuhzi rezil edecek. Hi onu. Kendisini rezil edecek azap kime gelecek onu bileceksiniz. Ve men o kimseyi de bileceksiniz ki hüve o kâzibun yalancıdır. Yalancı olanı da azap kime gelecek onu da bileceksiniz. Siz bana yalancı diyorsunuz. Efendim bazı yerlerde peygamberler diyorlar ya senin uğursuzluğun sebebiyle başımıza bela geliyor. Bunu göreceksiniz. Vartagi <laughs> bu bekleyin. İnni muhakkak ben ma'akum sizinle beraber Rakibun beklemeye devam ediyorum. Gözetliyorum. Azap gelecek. O zaman göreceksiniz. Şuayb Aleyhisselam onlara meydan okuyarak dedi ki Ey kavmim elinizden gelen her şeyi yapın. Gücünüz yettiği kadar çalışın. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Ben de çalışmaya devam ediyorum. Kendisini rezil edecek azap kime gelecek ve kim yalancıdır bunu yakında bileceksiniz. Bekleyin ben de sizinle beraber bekliyorum. Netice velemma gelince emruna azap emrimiz necceyna biz kurtardık kimi şuayben şuay peygamberi kurtardık daha kimi kurtardık ve lezine o kimseleri ki amenu iman ettiler mahu o şuay peygamberle beraber iman edenleri de kurtardık bir rahmetin bir rahmet برحمet ile minna tarafımızdan bir rahmet ile şuaybı ve şuaybe iman edenleri kurtardık. Rahmet sayesinde, rahmet sebebiyle o da imandır, Allah'a imanlarıdır. Ve ahazet ve yakaladı. Kimi ellezine o kimseleri ki valemu zulmettiler. Zulmeden kişileri yakaladı. Ne yakaladı? Es sayhatu sayha. Yani Cibril aleyhisselamın çığlığı o çığlık neticesinde gök gürültüsü, şimşek gibi daha fazla e, seslerin çıkması ve o seslerin etkisiyle meydana gelen sarsılmalar onları yakalamış oldu. Salih Aleyhisselam'ın kavmi de böyle helak olmuştu. E, diğer ayeti kelimelere baktığımız zaman sadece sayhanın olmadığı sayhayla beraber ciddi bir sarsılmanın olduğuna görüyoruz. Nitekim şimdi deprem olduğu zaman da o garip sesleri duyuyoruz. Rabbim muhafaza eylesin fe asbahu oldular fi diyarihim memleketlerinde cathimine diz üstü çökmüş bir şekilde memleketlerinde olu verdiler kellem nev sanki yaşamamışlardı fiha orada yaşamamışlar gibiydi yani şehirde ne ses vardı ne de sada herkes yerle bir olmuştu ela dikkat edin Bu'den li medyene, medyen halkı rahmetten uzak olsun kema ba'idet semudu Semud kavmi uzak olduğu gibi gerideki ayeti kelimelerde ela bu'de li ifadesi vardı. Oraya Allahu Teala atıfta bulundu. Toparlayalım. Azap emrimiz gelince Şuayb'ı ve onunla beraber iman eden kişileri tarafımızdan bir rahmet sayesinde yani iman sayesinde kurtardık. Zalim olanları o şiddetli ses yakalayıverdi de memleketlerinde veya evlerinde dizüstü çöküp kaldılar. Sanki orada yaşamamış gibiydiler. Medyen halkı rahmetten uzak olsun. Yani canı cehenneme Semud kavmi rahmetten uzak olduğu gibi. Şimdi bu iki ayeti kerime ve arka sayfadaki iki ayeti kerime yani toplamda dört ayeti kerime Musa aleyhisselam ve Firavun'dan bahsediyor. Aslında bu kıssa çok yerde daha teferruatıyla anlatılıyor. Burada Allahü Teala sadece bir noktaya temas ederek bu kıssayı anlatıyor. Ve Hud suresindeki yedinci kıssadır ve son kıssadır bu. Kıssaları hatırlayacak olursak Allahü Teala evvela Nuh aleyhisselamdan bahsetti. Hem de geniş bir şekilde. Daha sonra Hud aleyhisselam, daha sonra Salih aleyhisselamdan, İbrahim aleyhisselamdan, Lut Aleyhisselam'dan, Şuayb Aleyhisselam'dan bahsetti ve şimdi de yedinci olarak da Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor ve Rabbimiz buyuruyor ki وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا Andolsun biz gönderdik. Kimi? Musa. Musa peygamberi. Ne ile? bir ayatine ayetlerimizle. Ve sultanin bir delil ile öyle delil ki mübinin açık bir delil ile açık bir mucize ile beraber gönderdik ki o da asasının ejderha olması idi. Diğer mucizeleri vardı ama burada sultan-ı mübinin açık ifadesiyle olan e, kastedilen asasıdır. Kime gönderdik? İle fir Firavun'a gönderdik ve meleihi o Firavun'un ileri gelen adamlarına gönderdik de Fettebe'ûn orada bulunan halk tabi oldular, uydular. Emra Firavne, Firavun'un emrine uydular. Onun peşinden gittiler. Musa peygamberin peşinden gitmediler. Ve me emru Firavne, zaten Firavun'un işi değildi. Bir Raşidin isabetli değildi. Akıllıca değildi. Ama onlar şuursuzca, akılsızca Firavun'u takip ettiler. Musa peygamber gibi değerli bir peygamberin peşine gitmediler. Şu andaki halkımızın Peygamberimiz Aleyhisselam'ın peşine gitmek yerine, onun sünnetlerini yapmak yerine müminlerden bahsediyoruz. Gidip kafirlerin peşinden gitmeleri, kafirlerin adetlerini yapmaları aynen sanki bu ayeti kerimeyi anlatıyor. Rabbim hepimize şuur versin. Toparlayalım. Andolsun biz Musa peygamberi ayetlerimizle ve açık bir mucizeyle Firavun'a ve Firavun'un ileri gelen adamlarına gönderdik de ileri gelen adamları Firavun'un halkı Firavun'un emrine uydular. Zaten Firavun'un emri, işi akıllıca değildi, isabetli değildi ama onlar körü körüne Firavun'a uydular. Dünyada Firavun'un vereceği cezalardan korktular. Ahiretteki cezanın çok büyük olduğunu unuttular. Ama diğer ayet-i kerime, arka sayfadaki ayet-i kerime, önümüzdeki derste anlatılan ayet-i kerimede de Firavun'un onların önüne düşüp onları cehenneme götüreceğini de Allahu Teala bizlere anlatıyor. Demek ki dünyada kime uyarsak, kimin peşinden gidersek ahirette de onun peşinden gideceğiz. O cennete gidiyorsa biz de cennete, o cehenneme gidiyorsa biz de cehenneme Rabbim korusun, muhafaza eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı tam olarak delil kabul edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana en elhamdülillahi rabbil alemin.